Canlarım benim, fanlarım benim. Ee, siz nasıl bir müşterisiniz? Bu soruyu kendinize sordunuz mu? Nasıl bir müşterisiniz? Şimdi müşteri olmak nedir? Siz dükkana gidiyorsunuz, karşısındakinden bir şey istiyorsunuz. Ee, kendinizin nasıl bir müşteri olduğunu, olduğunuzu um, hiç düşündünüz mü? Ben bu soruyu şu anda bu videoda soruyorum kendime. Ee, ve şey yapıyorum. Mesela ben geçenlerde bakkala gittim. Bakkal kasada namaz kılıyor. İki saat e, namaz kılmasını bekledim. Tabii iki saat değil de biraz bekledim. Sonrasında e, işte bir sakız için bekledim. Çerez için bekledim. Aldım gittim. Tamam mı? Şimdi kendi kendime şunu düşündüm. Ben dedim namaz kılıyor olsam, e, kılıyorum da zaten. Dükkanı on dakika kapatır, namazımı kılar öyle açarım dedim. Milletin benim namaz kıldığımı böyle görmesine gerek yok. Çünkü ibadet gizli bir şeydir. Öyle söyleyeyim. Ha, o belki de hani müşteri gitmesin diye duruyor. Onun çok sebebi var. Öyle söyleyeyim. Neyse. Şimdi şöyle bir şey var aynı zamanda. O herkesin ter-, kendi tercihi, nasıl bir akla hizmet ediyor. Yani nasıl düşünüyor, nasıl bir dünyası varsa. Ama ben her zaman şunu diyorum. Ben ibadet ediyorsam insanların beni görmesine gerek yok. Kendi ibadetimi kendim yaparım. Benim kuralım budur. Sizin kuralınız başka olabilir. Ama dışarıda kılan bir insan da belki mecburiyetten kılıyordur. Caminin dışına gidiyor. Yani insanlar görsün diye değil, orada öyle olduğu için kılıyordur falan filan. Neyse, ben şöyle bir şey var. Kendim nasıl bir müşteriyim? Hani insan bir dükkana gittiğin zaman bir şey var mı diye sorarım. Tamam, mesela işte bir e, toplu sakız vardı. O var mı diye soruyorum. O da diyor ki öyle sakız satılıyor mu diye soruyor karşıdaki işletmeci bakkal. Evet dedim, satılıyor diyorum. Ha, sonra tamam diyor, gittiğimde alayım diyor. Gidiyor başka yerden alıyor getiriyor. Yani diyor ki bana diyor ki siz diyor fikir veren müşterisiniz diyor. Öyle sakızın sakız satıldığından ben haberim yoktu diyor. Haberdar değildim diyor. Tamam mı? Ondan sonra gidiyor alıyor. Satıyor. Satmaya başlıyor. Yani ben e, bir fikir veren müşteriyim. Ama ben mesela bu on beş on altı yaşlarında e, şeyde alışveriş yaptığımız bir pastane vardı. Alışveriş yaptığımız bir pastane vardı. Ee, şey, bu adam bize hep böyle bayat pastayı verirdi. Söylemiyordu da. Tamam mı? Ondan sonra ama kaç kere bakın. Kaç kere. Yani geçmiştir sayısı. yirmi kere aynı pastayı vermişti. En sonunda gittim ben bu adamla kavga ettim.
Tamam mı? Beni yanındaki kişi zor sakinleştiriyor. Bilmem anlatabildim mi? Ama kaç kere ya? Yani hani bir kez olur, iki kez olur. Olabilir. Yani üç kez olur, dört kez olur ama kaç kere? Kaç kere? Kavga etmek zorunda kaldım. Sonra özür özür diledi falan filan. Neyse işte çıktım gittim ben. Ee, bir daha ondan almadım. Ben dedim pastaneye gitmek zorunda mıyım? Değilim. Bir kuaföre gittim mesela müşteri olarak. Ee, kadın böyle bir manikür yapıyor. Bir ukala kendini beğenerek böyle falan filan. Kendi kendime dedim ki ya sen kimsin? Sen buranın işletmecisin. Yani bu ukalalık nereden geliyor, tamam mı? E ben bununla gitmek zorunda mıyım? Allah'tan ki serbest piyasa diye bir şey var. Var. Müşteri memnuniyeti diye bir şey var. Gitmek zorunda değilim dedim, kendi kafamda kurguladım. Ondan sonra geldim. Bir daha da gitmedim. Bilmem anlatabiliyorum sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Sonrasında e, aynı şekilde bir gittiğiniz doktora gitmek zorunda da değilsiniz. Bilmem anlatabildim mi? Ee, bir öğretmenden ders al, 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 alıyorsunuz mesela. Ee, memnunsanız ders alırsınız. Ha, ders almayı bırakırsınız, koşullar değişir, öğretmen şey yapar, e, hastalanır. Bu ayrı bir şeydir. Şimdi mesela bakkallar diyor ki işte ya biz kazanamıyoruz, büyük marketler oluştu. Sen şimdi bakkallar kazanamıyor derken, şimdi bakkal olarak sen, siz pahalıdan veriyorsunuz. Ama marketler, yani büyük marketler ucuzdan veriyor. E şimdi insanlar parası olsa da gider büyük marketlerden alışveriş yapar. Sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Bilmem anlatabildim mi? Bu ayıp bir şey değil. Bu ayıp bir şey değil. İstediğiniz yerden. Ama küçük yerlerde birkaç dükkan olduğu için e, oralardan alışveriş yapmak zorunda kalıyorsunuz. Mecburiyet de önemli. Bazen zoraki arış, yani seçim hakkınız yok. Zoraki alışveriş yapıyorsunuz. Zoraki. Bazen e, ihtiyaç oluyor, gidip zorla alışveriş yapmak zorunda kalıyorsunuz. Mesela karnınız acıkıyor, mutlaka yemek zorunda kalıyorsunuz. Başka çıkar, yani karnınız acıktı Dikmen'de kurtuluşa gelmeyi bekleme, beklemezsiniz. Bilmem anlatabildim. Bekleyemezsiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Evet, e, müşteri memnuniyeti önemlidir. Benim arkadaşım mesela bir şey yapıyordu. Kızılay'da bir yemek yiyordu. Yemek yerken, Kızılay'da yemek yerken Ondan sonra o Kızılay'da yemek yerken şey yapıyor. Ee, bir tane bir yemeğin içerisinde kıl kaçmış. Ya olabilir. Yemek yaparken kaçmıştır. Hemen söyledi ya bunu alır mısınız falan filan. Yok kaçmadı etmedi falan filan. Yok kaçtı falan filan. Bunlar aralarında tartışmaya gördüler, girdiler falan filan. Sonra biz ayırdık. Ya olabilir. Kıl, kıl, kıl kaçabilir. Yani kıl kıl kaçabilir de diye de cingan çıkarmanın bir alemi yok. Yani insan neticede kafası dalgın olabilir, bir şey olabilir. Yani olmayacak şeyler değil. Sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Neyse ben müşteri olduğum zaman karşımdakinin kendimi koyarım. Derim ki şu var mı derim. Bilmem anlatabildim mi? Kardım, karşıma derim ki şu var mı diye sorarım. Şu var mı diye sorarım. O da der ki evet var der. Bilmem anlatabildim mi? Evet var der. Sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Yani aslında bu sadece bir bakkala ya da alışverişe girdiğiniz zaman değil. Başka şeylerde de böyle. Anladın mı? Başka şeylerde de böyle. Ee, yani her şey başka şeylerde de öyle. Bir insana e, araştırma yaparken onun ne koşullar altında o soruyu cevapladığını, burada koşullar önemli. Bunları düşünmeniz gerekiyor. İşte burada görmüşlük ve zeka gerektiriyor bunlar. Görmüşlük ve zeka gerektiriyor, gerektiriyor. Zeka her şeyde lazım. Zekanız olmadığı zaman iyi hareket edemezsiniz. O yüzden e, yani şöyle bir şey, bakkala girdiğiniz zaman ya da eczaneye girdiğiniz zaman ya da işte büyük markete girdiğiniz zaman lütfen sıkmayın insanları. Bilmem anlatabildim mi? E, hatta ben şöyle bir komik bir anlat, anı anlatayım. Biz Didim'e gittik. Benim kardeşim hava tabanlı ayakkabı istiyor. Abi şunu da çıkar, abi şunu da çıkar, abi şunu da çıkar, abi şunu da çıkar, abi şunu çıkar, abi şunu çıkar. Abi... O kadar çok istiyor ki abi şunu da çıkar, abi şunu da, abi şunu, abi çıkar. Sonrasında ne diyor biliyor musun? Ee, ya birader dedi, senin yüzünden dedi diğer müşterileri kaçırıyorum dedi, tamam mı? Bilmem anlatabildim mi? Senin yüzünden dedi diğer müşterileri kaçırıyorum dedi. Sonra bu gerçekten de e, doğru. Diğer müşterilerden e, onunla ilgilenmekten o da haklı. Sadece tek bir müşteri mi var? Yok. E ne oluyor? Diğer müşterileri de kaçırıyor. Öyle söyleyeyim. Sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Evet canlarım benim, fanlarım benim. Sizleri çok seviyorum. Ee, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yani dükkana girdiğiniz zaman o kişinin yerine koyun. O kişi hangi koşullarda çalışıyor, hangi koşullarda getiriyor. Agresif olmayın. Siz oradaki insana nasıl davranırsanız işletmeciye, oradaki de size e, iyi davranır. Bilmem anlatabildim mi?
Ee, ben hep bunu görmüşümdür hayatımda. Siz bir insana nasıl davranıyorsunuz? Mesela sağlık sektöründeki doktorları dövüyorlar. Bu konuyu ayrı bir videoda işleyeceğim. Ee, o, çünkü bu ayrı bir konu. Ee, bu konu hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Evet, e, farklı farklı konular aklıma geliyor. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Ee, hoşça kalın.